Merhabalar arkadaşlar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir, her şey yolundadır. Yaz devam ediyor, bitmeye de yaklaşıyor. Sınavlar geliyor demektir bu, değil mi? Y D S'ler yok, diller, okulların proficiency sınavları hepsi tam hız devam ediyor. Biz de kelime testlerine, kelime çalışmalarına devam ediyoruz. Bugün farklı soru tipleri göreceksiniz. Şimdiden Yavuz Gülsoy'a çok teşekkür ediyorum bu güzel sorular için. E, hatta yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür edeyim. Yavuz Gülsoy ve Eray Sakin. Burada da bir kere daha belirtmiş olayım ve onlara da teşekkürlerimi sunayım. Şimdi isterseniz sorulara geçelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Fiil artı isim kombinasyonları yapıyoruz. Bir grup, yani iki, dört, altı, sekiz, on tane kelimemiz var. Bu kelimeler birer kez kullanılıyor ve e, hangi isimlerle hangi fiil kullanılması gerekir, gerekir buna bakacağız. Ben tabii ki kelimeleri söylemeyeceğim şimdi ama e, anlamlarını söylemeyeceğim tabii ki de bir okumak istiyorum. Çünkü sesli olarak bizi takip eden arkadaşlarımız var. Onlar için de böyle bir kolaylık olsun. Kelimeler neler olacak? Yerleştireceklerimiz: extinguish, achieve, demolish, confess, break, commit, catch, inherit, deny ve award olacak. Birinci sorumuz sizin için geldi bile. Çabucak yapmışsınızdır. Cümle yok ortada. Peki sorumuz ne? To nokta nokta an old building. Peki eski bir binayı ne yaparız? Cevabımız demolish. Hemen yazalım şuraya. Demolish, yıkmak demek arkadaşlar. Eski bir binayı ancak yıkabiliriz bu kelimelerden. O zaman demolish dedik. Şimdi ikinci soruya geçebiliriz. Demolish'i sizin için işaretledik. Kalanlar arasında bakalım bu sorunun cevabı ne? Evet, sorumuz to nokta nokta an accusation. Accuse neydi? Fiil olarak. Hı? Hatırladınız? Suçlamak. Burada da isim versiyonu var. Bir suçlamayı ne yaparız arkadaşlar? Suçlamayı deny ederiz. Yani inkar ederiz. Birisi size der ki şunu şunu yaptın, hayır yapmadım dersiniz ve suçlamayı inkar edersiniz. Böylece iki bitti. Hadi üçe geçiyoruz. Üç sizin. Şimdi benim. To'dan sonra boşluğu bıraktık. One's guilt dedik. Belki guilty kelimesini, yani bunun sıfat halini, suçlu kelimesini daha çok biliyorsunuz. Bu da suç. Birinin suçu ne yapması? One's derken birinin, a person gibi düşünün bunu. Bir kişinin suçu ne yapmasından bahsedebiliriz? Evet, confess, yani itiraf etmesinden bahsedebiliriz, değil mi? Confess kelimemiz confession şeklinde isimde oluyor. Burada fiilini sorduk. Şimdi dörde geçebiliriz. Dört numara geldi.
Evet, sorumuz to nokta nokta a crime'dı. Crime ne? Suç. Criminal ne? Suçlu insan, yani noun oluyor ya da criminal suça dair, suçla ilgili de olabiliyor. Burada arkadaşlar cevabımız commit kelimesi. Bu kelimenin birden fazla anlamı var. Suçla birlikte kullanılınca ne oluyor? Ne oluyor? Suç işlemek oluyor. Aynı şekilde günah kelimesiyle, sin kelimesiyle de kullanılabilir. Günah işlemek, suç işlemek. Onun dışında eğer suicide kelimesiyle kullanıyorsanız intihara teşebbüs oluyor. Ve bir de ne var? Commit bir şey to bir şey, bir şeyi bir şeye adamak anlamları da var. Şöyle bir tekrar etmiş olduk. O zaman beşe geçebiliriz. beş, buyurun. Sorumuz to nokta nokta success. Peki başarı konusunda ne diyebiliriz? Evet, achieve. Nedir? Ulaşmak, başarmak anlamları var. Başarmak derken şöyle düşünün. Bir şeyi başarmak ya da o şeye ulaşıp da başarılı olmak gibi. O yüzden achieve success dediğinizde başarıya ulaşmış, konuna ise başarılı olmuş oluyorsunuz. Eş anlamlısını da söyleyeyim. Accomplish. Değil mi? Bu da achieve ile eş anlamlı. Bir tanesi daha bitti. Hadi gelin altıya geçelim. Evet, altı sizin. Soru. To nokta nokta a fire ya da a light. Burada fire belki daha çok hatırlatacak size. Yangın. Yangını ne yaparız? Söndürürüz. Yani extinguish ederiz. Bunun sonuna E R gelince yangın söndürücü anlamı da katıyor ve bir isim oluyor. Şu anda biz fiil halini yaptık ve yediye geçebiliriz. Evet, yedi sizin. Peki. Şimdi kelimemiz to nokta nokta a fortune. Buradaki fortune anlamında ne anlamda olabilir? Şans, talih ya da servet anlamları var değil mi bu kelimenin? Peki bir serveti ne yaparız? Miras olarak alırız arkadaşlar. O yüzden cevabımız inherit oluyordu. Miras olarak aldığınız şey bu. Inherit'in yanına şöyle düşünmeyin, illa hani böyle parasal bir şey mi gelecek? Hayır. Hani bir evi de miras alabilirsiniz değil mi? Ya da herhangi başka bir şey de miras alabilirsiniz. Inherit dediğinizde yanına da miras ne alınıyorsa onu yazıyoruz. Dedik, sekize geçiyoruz. Buyurun. Şimdi ben de to nokta nokta üç tanesi de ipucu var. A promise, söz, the law, yasa ya da a leg. Belki leg görüp hemen yapanlar var. Nedir? Break. Şimdi bu break kelimesi geldiğinde break a promise dediğinizde verdiğiniz bir sözü bozmuş, onu tutmamış oluyorsunuz. Break the law dediğinizde yasayı çiğnemiş oluyorsunuz. Leg'de de bacağınızı kırmış oluyorsunuz. Allah korusun diyelim. dokuza geçelim. Evet, iki kelime arasındasınız. Buyurun, dokuz sizde.
Peki soru neymiş? To nokta nokta a cold or a bus. Ve cevabımız catch. Eğer catch a cold derseniz soğuk algınlığına yakalanmak oluyor. Bus derseniz de otobüsü yakalamış oluyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki bir tane kaldı. Evet, o da award kaldı. Biz şimdi bunu ne yapacağız? Neyle kullanıldığını göstereceğiz. Artık soru olarak değil. Çünkü çünkü bir tane kaldı, değil mi? To award a prize dediğinizde prize bu arada para ödülü. C olursa Z yerine bir şeyin fiyatı demek, karıştırmayalım. O zaman bir para ödülü vermek, bir madalya vermek anlamında. Bu kelimemiz aynı zamanda bir isimdir, ödül olarak da geçiyor ama fiil olarak da geçiyor. Özellikle ne tarz bir ödül verildiğini yanına yazarak bu şekilde kullanabiliyoruz. Böylece ilk bölüm bitti. Şimdi gelin ikinci bölümde nasıl bir soru tipi var ona bakalım. Evet, bu bölümde get kelimesinin ne anlama geldiğini bulmaya çalışıyoruz. Cümleden anlamı çıkarıyoruz. Hatta üzerine bir de bunun yerine ne gelebilir diye düşünüyoruz. Birinci soru sizde. Peki şimdi de bende. Ne demişiz? I got a phone call from one of my childhood friends a few days ago. Peki o zaman birkaç gün önce çocukluk arkadaşlarımdan birinden bir telefon aldım demeye çalışıyoruz, değil mi? Get a phone call dediğimizde telefon almak, yani birinin sizi araması. Biz bunun yerine ne diyebiliriz peki? Received diyebilirdik. Özellikle ikinci halini kullandım ki uyumlu olsun. Receive a phone call dediğinizde de bir telefon almış oluyorsunuz. Böylece ikinci soruya geçebiliriz. Evet, iki sizde. Şimdi bakalım. As we get older, we lose muscle, so we need to spend more time exercising. Peki ne diyor burası? Bizim yaşlanmamızdan bahsediyor, değil mi? Ve diyor ki kas kaybederiz. Bu yüzden daha fazla zaman geçirmemiz gerekir egzersiz yaparak. Peki we get older yerine ne diyebiliriz? Şöyle we become older deriz. Become bir şey haline gelmek. Get'in yanına da sıfat koyduğumuzda o hale gelmek. Become'la da kullanılabiliyor. As we become older, yaşlandıkça diyerek de çevirebilirsiniz. Burada iki cümleyi birleştiren as'i e, bu şekilde yaptıkça ettikçe diye kullanabilirsiniz. Dedim. Şimdi üçe geçiyoruz. Evet, üçüncü soru sizin. Şimdi ben de. Bir bakalım cümleye. She actually explained the issue well, but I think few got it. Ne olabilir? Diyor ki aslında diyor açıkladı konuyu iyi ama bence few got it. Buradaki few ne olur? Few people anlamında. Yani bize people'ı açık açık yazmak zorunda değil. O zaman konuyu aslında iyi açıkladı ama bence az kişi anladı demeye çalışıyor. Ve burada got yerine understood diyeceğiz. Şöyle bunu da ikinci halde yazıyoruz ki got'la uyumlu olsun. O zaman demek ki bir şeyi anlamak, kavramak anlamında da kullanılabiliyormuş. Dedik, dörde gidiyoruz. Dört numara sizde.
Şimdi ben de. Demiş ki konuşan, we have an hour for the game, so we'd better get going or we will be late ya da we'll be late. Diyor ki bir saatimiz var oyun için. Bu yüzden bir şey bir şey yapsak iyi olur. Yoksa geç kalacağız. Buradaki de had better'ın D'si arkadaşlar. Get going derken ne diyebiliriz? Aa, bir saat kaldı. Hani çıksak iyi olur yoksa geç kalacağız demeye çalışıyoruz. Yani get going demek leave demek. Nerede bulunuyorsanız hani hadi çıkalım diyorsunuz yoksa geç kalacağız. Get going eşittir leave oldu. Böylece dört bitti, beşe gidiyoruz. Evet, beş sizde. Peki ben de diyorum ki call me when you get to work. Ara beni ne zaman? İşe varınca, işe gidince, iş, iş yerine ulaşınca, nasıl söylemek isterseniz. Peki ne diyebiliriz? Arrive at diyebiliriz, değil mi? İşe varınca beni ara demiş oluyorsunuz arkadaşınıza ya da başka birine. O zaman altıya geçiyoruz demektir bu. altı. Haydi bakalım sizde. Şimdi de bende. Diyor ki soru. He talks too much at times and this really gets me. Peki ne yapıyor şimdi bu kişi? O diyor konuşuyor çok fazla bazen. At times bazen demek, Y D S yok dilciler, preposition sorusu gelebilir. Ve diyor bu gerçekten beni ne yapıyor? Beni sinir ediyor diyebilirsiniz, değil mi? This really gets me dediğinizde beni sinir ediyor, beni rahatsız ediyor, canımı sıkıyor. Mesela annoys diyebiliriz buraya. S'li yazmaya dikkat ettim çünkü özneniz this. Ee, tabii ki ben mesela bir tanesini yazıyorum ama aklınıza bu şekilde gelen başka kelimeler varsa o da olur. Ya da rahatsız etmek, can sıkmak derken ne bileyim disturb dediniz mesela. Üf, bu beni hani sinir ediyor, rahatsız ediyor gibi farklı kelimeler de kullanabilirsiniz. Şimdi altıyı bitirdik, yediye gidiyoruz. Yedinci soru sizde. Peki bakalım şimdi. If you don't speak English well, you cannot get much in any business. Peki ne demiş? Eğer diyor İngilizceyi iyi konuşmuyorsan bir şey bir şey yapamazsın çok herhangi bir işte. Buradaki get kelimesi kazanmak anlamında kullanılıyor. O zaman diyor ki İngilizceyi iyi konuşamıyorsan sen, bu iş olmuyorsa çok kazanmazsın. Yani ne işe girersen gir çok fazla para kazanamazsın anlamında kullanıldı. Ve sekize gidiyoruz. O zaman sekiz sizin. Peki ne demişiz? I usually get off work at around five or five thirty. Ben diyor genelde işi saat böyle yaklaşık beş, beş buçuk gibi ne yaparım? Bırakırım, değil mi? İşten çıkarım. Ne diyebilirsiniz? Mesela leave, işten çıkarım, hani iş yerini bırakır giderim anlamında ya da stop da diyebilirsiniz. Yani işi bitiririm saat beş ya da beş buçuk civarında. Leave ya da stop kelimesi burada get off'un yerine gelebilir. Dedim ve dokuza gidiyorum. Sizde.
Ne demişler? Bakalım soruda. We didn't get to talk to the manager before the meeting last week. Peki ne oldu peki? Hani geçen hafta diyor toplantıdan önce konuşmaktan bahsediyoruz. Müdürle konuşmadık ya da ne bileyim konuşamadık deseniz de didn't yerine mesela couldn't da diyebiliriz burada. Get to talk, hani konuşamadık demeye çalışıyor ya, konuşmayı başaramadık. Bu arada manage ne alıyordu onu da hatırlatayım. Manage to do, değil mi? Bir şey yapmayı başarmak. O zaman biz toplantıdan önce yani müdürle konuşmayı başaramadık. Olmadı bu iş demeye çalıştık. dokuz böyleydi ve bu bölümün son sorusuna gidiyoruz. Haydi gelin ona gidelim. Evet, on numara sizde. Şimdi bende. Why don't we get together sometime next week? Niye diyor böyle hani gelecek hafta bir ara bir şey yapmıyoruz. Together var bir de, değil mi? Niye bir araya gelmiyoruz? Niye buluşmuyoruz diyebilirsiniz. Ve ilk akla gelen kelime meet. Why don't we meet sometime next week? Gelecek hafta bir ara niye buluşmuyoruz dedik. Ve bu bölüm bitti. Video bitti mi? Aa, bitmedi. Küçük bir bölüm daha var arkadaşlar. Hadi gelin bakalım nasıl sorular var. Evet, burada da örneklerle ne yapmaya çalışıyoruz? Zıt anlamları bulmaya çalışıyoruz. Örneklerimizde neler var? Mis, un, dis, ir, ill, in, im. Burada şimdi tek tek değil, biraz size de hani zaman kazandırayım istedim. Üç tane soru bir arada geliyor. Sorularımız ne? Boşluk accurate, boşluk approve, boşluk pronounce. Bunlar bakalım nasıl oluyor? Beni bir durdurun, bir düşünün, sonra beraber bakalım. Evet, yaptınız değil mi? Accurate kelimesini, mesela burada kulağınıza da güvenebilirsiniz. Yani çok okuma, çok dinleme yapıyorsanız zaten mesela accurate deyince yani ne vardı accurate ile ilgili deyince hemen ne gelecek aklınıza? Inaccurate. Accurate dediğiniz şey böyle tam, kesin, doğru, net anlamında. Inaccurate dediğinizde doğru değil, işte net değil anlamı katıyor. Approve kelimesi onaylamak demek değil mi? Bu nasıl olumsuz oluyor? Disapprove, onaylamamak oluyor. Pronounce, pronounce telaffuz etmek. Peki olumsuzu nasıl oluyor? Mispronounce. Mis yanlış öneki katabilen bir kelime. O yüzden yanlış telaffuz etmek şeklinde direkt bulabiliriz. Böyle bir üçlü geldi. Şimdi bunlardan toplam dört set var. üç set daha yapacağız. Hadi gelin ikinci üçlüye bir bakalım. Evet, ikinci üçlümüz burada. Kelimelerimiz neler? Behave, avoidable ve rational. Bir düşünün bakalım.
Düşündünüz geldiniz. Behave nasıl olumsuz olur? Misbehave. Misbehave'i şöyle düşünün. Behave davranmak, mis öneki yanlış anlamı katıyorsa yanlış davranmak. Bunu en çok nerede kullanıyoruz? Çocuklarla ilgili özellikle böyle yaramazlık yapmak anlamında çok kullanılır. Misbehave yani bir duruma uygun düşmeyen şekilde yanlış davranmak. beş numaralı soru avoidable'dı. Avoid kaçınmak, avoidable kaçınılabilir. Kaçınılamaz dediğiniz kelime unavoidable. Bu da çok güzel gidiyor essaylerde, değil mi? altı numarada rational yani neydi? Mantıklı. Siz de buna irrational dediğinizde, ben şöyle yazayım, böyle kötü oldu. Irrational dediğinizde ne oldu? Bu olumsuz oldu. Yani mantıksız oldu. Bakın bazı kelimelerde ek nereden geliyor aslında? Hangi harfle başladıysa o harfle biten şekilde geliyor. Bunu böyle bir ipucu olarak alın. Hani kendi kendinize de böyle kelime uydurun diye söylemiyorum. Uydurun da değil, üretmeyin kelime. Ama gördüğünüz şeylerin akılda kalıcılığı açısından iyi bir hani ipucu. Şimdi sonraki üçlüye geçelim. Evet, sonraki üçlü kelimeler satisfied, obey ve fair. Bunlar bakalım nasıl olumsuz oluyor. Hadi siz de. Yaptınız geldiniz. Satisfy kelimesi memnun etmek, tatmin etmek demekti. Satisfied diyerek ne oldu? Bir sıfat oldu. Hatta bizden çok duymuşsunuzdur. Fiillere ing eklenince şapıcı, fiiller verb üç olunca şapılmış anlamı katıyordu. Satisfied, memnun edilmiş. Yani memnun. Bir konuda durumdan mutlu, memnun. Nasıl olumsuz oluyor? Dissatisfied şeklinde. Bakın iki S yan yana geldi. Peki obey. Obey nasıl oluyor? Obey ne demek daha doğrusu? Uymak anlamında. Değil mi? Uymak, itaat etmek. Peki disobey? Bakın ne oldu? Olumsuz oldu. Disobey the rules deseniz mesela kurallara uymamak anlamı katıyor. Ve fair kelimesi. Fair, adil anlamında kullanılıyor. Unfair olunca da çok böyle adaletsiz bu. Olmadı bu iş ya. Çok unfair davrandılar bize. Hatta e, bunda böyle mesela fair game değil mi? Hani adil bir oyun olsun falan diye maçlarda falan söylerler. Unfair deyince de çok böyle adil değil işte, adaletsiz bir şey oluyor. Peki şimdi son üçlüye geçiyoruz. Evet, son üçlü karşınızda. Kelimeler neler? Acceptable, pack, possible. Ne oluyor acaba? Acceptable, accept kabul etmek. Acceptable kabul edilebilir ama unacceptable kabul edilemez dediğiniz şey.
Pack. Belki pack'i olumsuz hali daha çok e, görmüşsünüzdür. Mesela eşyalarınızı falan toplamanız pack oluyor. Tatile gideceksiniz diyelim ki. Tatilden geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Unpack ediyorsunuz. Yani terslik un'la geldi. Eşyalarınızı çıkarıyorsunuz. Paketten gelsin aklınıza. Paketi yaptınız. Şimdi paketi açıyorsunuz. Ortaya çıkarıyorsunuz eşyalarınızı. Possible. Neydi possible? Mümkün değil mi? Impossible. Mümkün olmayan, yani imkansız anlamındaki kelimeler. Bunun gibi tabii ki başka bir sürü kelime var. Biz on iki tanesini seçtik sizlere örnek olması açısından. Mesela deminden beri aklımda da şey var. Bu irrational'ı söyleyince logical mesela, illogical, legal, illegal şeklinde çok da fazla kullanılıyor bu şeyler, örnekler. Kelimenin kökünü bilirseniz, önekin ne anlam kattığını bilirseniz kelime hazinenizi anında iki ile üç ile çarpabilirsiniz. Dedim, böylece sorular bitti. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifli bir çalışma olmuştur sizin için, verimli bir çalışma olmuştur. Benim için keyifliydi gerçekten. Üç farklı soru tarzıyla. Ee, çok güzel geçti. Nasıl olduğunu anlamadım bile. Yavuz Uysoy, çok teşekkürler tekrar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Videomuzu verimli bulduysanız beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Ee, arkadaşlarınızla paylaşırsanız İngilizce çalışan, sınav olsun, sınav dışı olsun, İngilizce ilgi duyan insanlarla kanalımızı, videomuzu paylaşırsanız çok çok e, memnun olurum. Ee, bizlere info et testatolyesi nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Maillerin hepsine yanıt veriyoruz. Lütfen e, vermediğimizi düşünmeyin, bu bizi üzer. Ama şöyle bir şey var. Çok yoğun, yani maillerde çok yoğun geliyor. Buradaki yorumlar var. Onun dışında hazırlıklarımız, diğer işler derken e, birkaç gün sürebiliyor. Eğer bizden uzun süre hiç cevap alamadıysanız o zaman bilin ki mailiniz bize ya ulaşmadı ya da iletişim formunda bize yanlış bir mail adresi vermiş olabilirsiniz. Bazı mailler geri dönebiliyor. Biz ne yapıyoruz böyle? Gidiyoruz, diyoruz ki acaba bu hani harf mi yanlış yazıldı, deniyoruz. Geçenlerde bir tane mailde mail adresi var ama gitmedi. Üç ayrı kombinasyon denedim. İkisi geri döndü, birisi gitti. Demek ki ulaşmış. İşte böyle. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.